Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Zehra.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Selahattin Bey, bir Konkordato mevzusu gene gündemde.
Hı hı.
Ben sizden bu konuda genel bir açıklama rica ediyorum. Türkiye'de neden bu kadar gündemde, tam olarak nedir bu Konkordato? Bunları bize açıklayabilir misiniz?
Şimdi aslında Konkordato, borca batık duruma gelen bir işletmenin, yani bir şirketin e, bu borçlarının belli bir süreyle dondurulması, en kaba tabiriyle tanımını anlatıyorum. Ve bu dondurma sonucu söz konusu firmanın tekrardan kendine gelip batmasını engellemeye yönelik hukuki bir düzenleme. Eskiden yani iflasın iki seçeneği var. İflas öncesi konkordato, iflas sonrası konkordato. İki müessese vardı. Uzun yıllar Türkiye'de iflas erteleme müessesesi vardı. Daha sonra iflas erteleme müessesesinden vazgeçildi. Çünkü bunu çok kötüye kullanan insanlar oldu. İflas erteleme kararları aldılar. Hem alacakları mağdur ettiler hem de bu konuyla bu koruma kalkanına arkasına sığınıp devamında da birçok mal kaçırdılar. Bunun üzerine konkordato iflas erteleme iptal edildi, verilmeye bırakıldı. Onun yerine daha sıkı denetime tabi olan, daha zor şartlar olan konkordato süreçleri başlatıldı. Ancak gelinen noktada bu konkordato sürecinin de e, ülkemizde çok sağlıklı ilerlemediğini görüyoruz. Tabii bundan sebep ne? Yani birçok firma borca batık duruma dönüşmeye başladığında, yani maddi anlamda imkanlar kısıtlamaya başladığında, batmaya, iflas etmeye yaklaştığı anda hemen gidiyor işte ticaret mahkemesinden ben işte borca batık, yani iflas etmek üzereyim. Şu kadar borcum var, şu kadar varlığım var. Ancak bu borçlar nedeniyle kendimi döndüremiyorum. Döndüremediğim için de bu bu şekilde devam ederse ben iflas edeceğim. İflas ettiğim için de e, bu firma nedeniyle bu firmayla çalışan herkes zarar görecek. Bu nedenle ey mahkeme bana destek ol, benim borçlarımı bir süreliğine dondur ve ben kendime bir kurtarma projesi gerçekleştirdim, çizdim. Bu projeyi hayata geçirip dolayısıyla yeniden işletmemi kazandırmak istiyorum. Aslında Konkordato'nun mantığı bu. Yani siz bir işletme olarak gidiyorsunuz, diyorsunuz benim şu kadar borcum var, şu kadar varlığım var. Ben şu anda borcum çok fazla olduğu için dönemiyorum. Ama borçtan kurtulma ve tekrardan eski günlerime dönme için bir kurtuluş projesi yaptım. Bu projemde bu. Mahkeme buna inandığı anda, evet bu olabilir dediği anda bu firmanın iflas etmemesi için tedbir kararı veriyor. Bu tedbir kapsamında da kayyumlar atıyor Konkordato için. Onlar sürekli denetimler yapıyor, raporlar, yani o projeye, kurtuluş projesine uyulacak mı, uyulmayacak mı? Sonra bilirkişi denetimler yapıyor ve bir kurtuluş reçetesinde borçlarını ne şekilde nasıl ödeyeceği, hangi imkanlarla yeni paralar kazanacağı, yeni yeniden gelişip yani imkanlarla yeniden nasıl kurtulacağına dair o projede bütün şeyler yapıyor. Ama maalesef son yıllarda bu her ne kadar bu niyetle bu müessese başvurulmuş olsa da birçok firma bu Konkordato projelerindeki o kurtuluş reçetelerini, kurtuluş projelerini gerçekleştirmeden E, hatta firmanın içini de belki de boşaltmak suretiyle iflasa götürüyor. Aslında düzgün kullanılsa çok önemli bir kurum. Yani ben de uzun yıllar iflas erteleme ve konkordato davalarına baktım ve bu konuda gerçekten iyi niyetli olan, kurtulmak isteyen firmaların bir kısmını da kurtardık. Ama Türkiye'de büyük bir çoğunluğunda benim gözlemlediğim, bir avukat olarak gözlemlediğim, yani kurtulmadan ziyade mal kaçırma niyetiyle tedbir alıyorlar. Böylelikle ne olmuş oluyor? Alacakların büyük bir çoğunluğu mağdur olmuş oluyor. Zaman zaman işçi, gerçi işçiler imtiyazlı alacaklar olduğu için onları çok en az etkiliyor ama yine onlar da mağdur olmuş oluyor. İşsiz kalmış oluyorlar. E, maaşlarını zamanında alamıyorlar, eksik alabiliyorlar. E, diğer adi alacaklar dediğimiz ticari alacaklar çok uzun vadelere bölünüyor ve bir kısmından feragat etmek zorunda kalıyorlar. Yani çetrefilli, zor bir süreç. İyi kullanıldığında gerçekten borca batık hale gelmeyi, yani iflasa yaklaşmış bir firmayı kurtarmak için güzel bir çözüm. Ancak çoğu zaman firma yetkililer kötü niyetli olduğu için çok da başarılı olmayan bir durum. En son uluslararası bir marka, binlerce hatta çalışanı olan bir firma ekonomik sıkıntılar nedeniyle konkordato kararı aldı. Yani tedbir kararı aldığını duyduk. Üzülerek duyduk. Çünkü birçok insan burada çalışıyordu, ekmek kazanıyordu. Böyle bir işletmenin, böyle bir markanın iflas etmiş olması da şu anlamda kötü. Birçok insanımız işsiz kalacak. Yani binden fazla çalışanı var diye biliyorum. üç dört ile çarptığınızda dört bin beş bin ailenin bundan etkilenmesi demek. E ayrıca bu firmalara tedarik eden, tedarik sağlayan bir sürü e, firmanın e, da müşteri kaybı demek. E, üzücü yani, onu anlatmaya çalışayım. Yani özetle konkordato düzgün kullanılırsa çok iyi bir fırsat, ancak denetiminin çok ama çok sıkı yapılması gereken bir durum. Aksi halde kötü kullanmaya, kullanılmaya çok müsait bir durum. Bu kötü kullanılma durumunda da birçok insanın mağduriyetine maalesef sebep oluyor.
Selahattin Bey, çok teşekkür ediyorum bu konuda bizi bilgilendirdiğiniz için. Değerli izleyenlerimiz, eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.